Ne dedi o, ne dedi? Söyleyecek miymiş?
Duymuyorum ki abla. Ko- korktum dedi galiba.
Korkmuşmuş. Külahımı anlatsın benim. Bu işin içinde senin olduğun belliydi Vildan. Söyleyecekmişmiş. Ne zaman söyleyecekti acaba? Hapsetmiş çocuğu oraya. Ya şuram sızlıyor ya. Ya bu çocuk o kadar korktuğuna göre kim bilir neler yaptı ona orada. Kim bilir nasıl davrandı kıza.
Deme öyle abla.
Yüreğim daraldı vallahi. Yazık değil mi çocuğa ya? Garibimin ahası var, dili yok.
Bak kızım, aç kulağını iyi dinle. Sen öksüz yetim kalmış bir meleği buraya getirmişsin. Ona kol kanat germişsin. Allah katında büyük bir sevap işlemişsin. Ama ve lakin onu benden habersiz buraya getirmen hiç yakışık almadı. Amacın ya da niyetin her ne olursa olsun, bugün sen benden bir şey gizlersen yarın ben sana güvenemem. O yüzden bir daha benden bir şey sakladığını görmeyeyim, duymayayım. Yoksa bir daha bu kadar anlayışlı olamayabilirim. Anladın mı beni?
Affedin Macide Hanım.
Anladın sen benim dediğimi. Hadi şimdi gidebilirsiniz.
Hadi kızım Elif, gidelim.
Ne dedin sen? Adı Elif mi? Senin de adın Elif demek.
Söylemedi değil mi? Tabii ya, nereden söylesin yavrucak, iki üç gündür böyle dertli. Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyelim Macide Hanım. Biz gidelim. Hadi yavrum. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Geç. Geç.
Kahveniz.
Ah kahve. Sağ ol. Eline sağlık Yıldız.
Afiyet olsun. Macide Hanımcığım, kızcağızın durumu belli oldu mu?
Tahmin ettiğin gibi. Vildan.
Ah, ben dediydim. İkidir Vildan'ın adını duyar duymaz ürktü çünkü çocuk.
Kilere de o koymuş.
Allah bildiği gibi yapsın onu.
Ben de kızdım. Olacak iş değil.
E, kimmiş bu yavrucak? Nereden getirmiş Vildan bu kızı hanımcığım?
Vildan'ın dayısının torunuymuş.
Ha, bu rahmetli olan dayısı mı?
Hı hı.
E, annesi babası?
Onlar da aynı kazada Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlar.
Ay, ben sadece dayısını biliyordum. Ah garibim ah. Bir günde hem öksüz hem yetim. Ne talihsiz yavrucakmış.
Sorma. Ben de çok fena oldum Yıldız. Ama ne yaparsın? Takdiri ilahi.
Öyle tabii öyle. Ah kuzum benim ya. Şu yaşında dünya kadar derdi olmuş.
Köyde bakacak kimsesi kalmayınca Vildan da sahip çıkmış.
Vildan?
Konağa da benden müsaade almadan getirdiği için tedirgin olmuş. Sonra da kimse görmesin diye kilere sokmuş.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Çocuk nasıl korkmuştu. Düşünemedi mi hiç bunu?
Vaziyet böyle Yıldız'ım. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak.
Anladım hanımcığım, anladım. Başka arzunuz var mıydı?
Sağ ol Yıldız'ım.
Siz de sağ olun.
Ne oldu Vildan?
Ne oldu? Sen... Sen ne anlattın Macide karısına Vildan? Nasıl? Sen... Nasıl atlattın onu? Sen... Nasıl?
Vildan teyze, sen iyi misin?
İyi misin Vildan? İyisin. İyisin. Ben... İyi değil.
Kızcağızın akrabasıymış. Ben dedim değil mi kesin Vildan'ın parmağı var bu işte.
İyi de abla nasıl bir akrabalık bu böyle?
Vildan bu kızım. Kan bağı falan dinlemez ki. Kendi canı ne isterse onu yapar. Ben malımı biliyorum. Bunca senedir birlikteyiz biz.
İnsan kıyamaz ya. Nasıl kapatmış ikilere? Yüreği nasıl el vermiş?
Herkesin yüreği bir değil ki kızım. Çeşit çeşit. İnsanın başında anası babası olmazsa el böyle sahip çıkar işte. Yarım yamalak. Ah kadersiz yavrucak. Kötü günde doğmuş zar.
Of! Çok üzüldüm abla. İçim acıdı.
Hayır. Madem aldın çocuğu eve getirdin. Bari iyi bak değil mi? Ama nerede? Allah kimseyi bunun eline düşürmesin Reyhan. Akrabasına bunu eden başkalarına neler etmez.